Tatlım.
Sen ne arıyorsun? Buraya nasıl geldin?
Ah tatlım.
Viyom.
Buraya nasıl mı geldin? Ben buraya nasıl geldim? Ah küçük hanım.
Viyom. Burada ne arıyorsun?
Ben çok mutluyum. Bunu asla sana anlatamam. Biliyor musun canım, Vansh'ın seni öldürdüğünü öğrendiğinde benim kalbim sanki duracak gibi oldu. Kara kutunuza ne olacak, anlaşmamız ne olacak diye aklımda binlerce soru geçmeye başladı. Şimdi seni gördüğüme göre mutluyum. Her şey normal. Ama bir şeyi anlamıyorum tatlım. Vansh seni burada tuttu ama öldürmedi. Babaannemin önünde seni öldürmüş gibi davrandı ama. O Riddhima'yı kurtardı. Ya da benzer Riddhima'yı kurtardı. Her neyse. Şimdi artık özgürsün. Gidebilirsin. Davet mi bekliyorsun? Hadi ama tatlım. Eğer Vansh seni burada benimle birlikte görürse o zaman seni öldürür. O yüzden hemen git.
Hiçbir yere gitmiyorum. Anlaşma hala geçerli.
Geçerli derken? Anlaşma çoktan bitti. Hiçbir şey kalmadı.
Kara kutuyu kesinlikle alacağım. Beni bağla ve buradan git.
İşte benim Riddhima.
Viyom gerçekten yakışıklı. Kim bilir kaç kız ona deli oluyor. Oysa o beni tercih etti. Ne kadar havalı. İşani sen onu bana ver.
Bekle vereceğim. Bekle de biraz bakayım. Oo. Demek sen Viyom'u takip ediyordun ama Siyah. Benim anlamadığım bir şey var. Eğer onu takip etmeye devam edersen onunla nasıl buluşacaksın?
Buluşmak mı? Bu seni hiç ilgilendirmez.
İstersen bunu bir düşün Siyah. Onunla buluşmana yardım edeceğim. Bunu benden bir teşekkür hediyesi olarak kabul et.
Hediye mi dedin? Anlamadım.
Hatırlıyor musun? Geçen gün bana bir tavsiye vermiştin duygularımı itiraf etmem konusunda. Bugün ben de sana bir tavsiye veriyorum Siyah. Duygularını ona itiraf et.
Sahi mi İşani? Sen ve eniştem.
Evet. Egoyu yok etmek kalp kazandırabilir. Pekala, şimdi seni mükemmel biri haline getireceğim.
Mükemmel derken?
Bir dakika bekle.
İşani, bana ne yaptığını söylesene.
Bekle ve izle.
İşani dur yapma. Neden yakıyorsun?
Siyah, yeni bir şey almak için canım eski şeyleri yakmak gerekir.
Yakmamız gerekmiyordu.
Kurallar yüzünden. Eski kural.
Ne kuralı?
Dinle. Her zaman erkek kızın peşinden koşar. Tersi mümkün değil Siyah. Ve şimdi sana öyle bir makyaj yapacağım ki canım. Yakışıklı Viyom gözünü senden asla alamayacak. Sonra sana koşarak gelecek.
Merhaba Bayan Indrani Raisinganya.
Sen yine mi geldin buraya? Odama ve evime girmeye nasıl cüret edersin Viyom? Buraya nasıl ve neden geldin?
Sus. Babaanne. Buraya istediğim zaman gelip istediğim zaman giderim. Bunu sakın unutma. Seni görmek için. Sonuçta ben de senin oğlunum, değil mi? Eğer ben buraya gelmezsem ailene sakladığın geçmişin hakkındaki gerçeği kime anlatacak söylesene babaanne. Geçmişte yaptıklarının bedelini bugün mutlaka bir şekilde ödemelisin. Indrani Raisinghani.
Dur artık. Dur artık.
Vansh, senin geçmişte neler yaptığını öğrendiğinde neler olacak hiç düşündün mü babaanne? İstersen bir düşün. Vansh senin bir emrinde biricik karısı Riddhima'yı öldürdü, öyle değil mi?
Artık dur. Dur dedim.
Bir düşün. Ve sen geçmiş ve şimdiki zaman arasında sıkışıp kaldın. Güvendiğin ailen geçmişini öğrendiğinde sana neler yapacak acaba? Siyah, Anupriya, Aryan, yenge, emirlerini dinlemeyi bırak. Senin sahte yüzünü görmeye bile tahammül edemeyecekler.
Dur dedim sana. Dur dedim.
Senden nefret edecekler.
Dur.
Nefret edecekler, anladın mı beni?
Ya dur Vansh. Ah, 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 ah.
Kimdi o?
Hiç kimse.
Seni böyle bağlamamış olsaydım çoktan kaçıp gitmiştin. Sen çok iyi rol yapıyorsun.
Bırak artık şunu. Benim Riddhim olmadığımı düşünüyorsun.
Bak. Biz o konuya tekrar dönmeyelim. Sadece bana buraya kimin geldiğini söyle çünkü biliyorum buraya yanına biri geldi. Artık yalanı bırak. Biliyorum. Yani son bir kez senin yanına kim geldi?
Son bir kez. Yanıma hiç kimse gelmedi.
Yalan söylüyorsun, yalan! Sen kimi koruyorsun? Senin yanına gelen yardımcın kim? Söyle! Buraya biri girdiği anda tüm kameraların bağlantısı birden kesildi. Bu biri seni buradan azat etmek için kasıtlı olarak kameraların bağlantısını kesmiş demektir.
Biri beni özgür bırakmaya geldiyse ve iplerimi çözdüyse ben neden bağlıydım?
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Peki neden kaçmadın?
Çünkü kimse gelmedi.
Kameralar asla yalan söylemez tatlım.
Öyle mi Vansh?
Bunu biliyorum.
O zaman onları kontrol et.
Dinle. Sen artık sabrımı taşırıyorsun. Birinin buraya geldiğini çok iyi biliyorum. Buraya kimin geldiğini de sen biliyorsun. O yüzden söyle bana.
Vansh dışında kimsenin Riddhima'ya yaklaşmayacağını biliyorsun, öyle değil mi? Hızlı atan kalbin beni iyi tanıyor ama aklın bunu kabul etmiyor Vansh.
Patron, yengem beni aradı. Babaannemin sağlığı...
Babaanneme ne oldu?
Babaanneme ne oldu?
Patron, neden gitmiyoruz?
Ona göz kulak ol. Babaanne, ne oldu? O nasıl?
O birden hastalandı.
Babaanne nasılsın?
İkiniz de hemen dışarı çıkın. Vansh'la yalnız konuşmak istiyorum.
Tamam anne.
Annem Vansh'la neden yalnız konuşmak istiyor olabilir ki?
Ne konuşacaklarsa konuşsunlar. Hadi gidelim. Aa var. Annemin vücudu çok zayıfladı. İstersen onu fazla yorma.
Vansh, kapıyı içeriden kilitle oğlum.
Evet babaanne. Babaanne, sen kendini sakın yorma. Düzgün konuşamıyorsun bile. Sen dinle, yarın konuşuruz.
Eğer bunu sana şimdi söylemezsem bir daha asla söyleyemeyeceğim. Hadi oğlum, lütfen kapıyı kapat.
Tamam. İstediğini yaptım, oldu mu?
Önce bana bir söz ver. Şimdi benim sana anlatacaklarımdan sonra beni asla yanlış anlamayacaksın Vansh.
Sen deyip duruyorsun babaanne. Şimdiye kadar seni yanlış anladın mı? Sen konuş. Seni dinliyorum.
Oğlum, insanın geçmişi asla peşini bırakmaz. Gölgesi gibi kendini sürekli takip eder. İnsanın geçmişte yaptıkları şeyler karşısına dağ olur çıkar ve ondan hesap sorar. Bu anlatacağım çok eski bir mesele. Ve ben senin...
Uyuyakaldı.
Bekle canım. Dur.
Tamam.
İşte yeni çağın güzel kızı Siyah. Hey, gözlerini açsana. Çok güzelsin, mükemmelsin.
Ben bu muyum?
Evet.
Çok farklı görünüyorum. İnanması zor.
Evet Siyah. Bu sensin ve Viyom'la buluşmaya tamamen hazırsın.
Hayır İşani, onunla buluşmaya gidemem. Peki ya beni yanlış anlarsa?
Siyah, geri kafalı olma. Artık kızlar buluşmaya gitmek için ilk adımı atıyor. Şimdi git. Romantik bir dünya seni bekliyor canım.
Viyom'un ev adresini bile bilmiyorum. Ben çok korkuyorum.
Aman tanrım. Siyah, GPS var. Viyom'un adını yaz, adresi çıkar zaten. Takip et yeter.
Sen ne diyorsun İşani? Bunu yapamam.
Ah tanrım. Onunla buluşmak istiyor musun? O zaman zaten çok güzelsin. Sadece biraz cesur ol. Cesur ve güzel canım. Ve Vansh abim senin her zaman yanında olmayacak, bunu anla. Eğer hayatta bir şeyi elde etmek istiyorsan onu kapmayı öğren. Şimdi istediğin şeyi yapmalısın, anladın mı? Korkmayı bırak artık ve aşkını yaşa.
Senin yanına kim geldi Riddhima? Kim olabilir?
Patron beni mi çağırdın?
Evet Hangre. Alo Hangre.
Evet patron. Söyle, ne oldu?
Seni çağırdığımı sana kim söyledi?
Biri beni aradı. Neden?
Hangre seni kim aradı peki? Babaannem, yengem, Anupriya, Siyah İşani kim o?
Ben fark etmedim. Patron, sanırım bilinmeyen bir numaraydı.
Peki sesini tanımadın mı?
Çok üzgünüm patron. Sanırım ben bir hata yaptım ama sesi tanıdık değildi. Üzgünüm patron, ben büyük bir hata yaptım. Dikkatli olmalıydım.
Sorun değil. Çok daha dikkatli ol.
Bilinmeyen numara, bilinmeyen ses. Kim arayabilir ki? Sen ne yapıyorsun?
Merdivenlerden inerken ayağım kaydı. Sanırım burktum.
Kiara. Kiara'yı gizli kapının orada görmüştüm. O düşmüş numarası yaptı. Kiara. Kiara.
Merhaba Vansh. Aa, çok üzgünüm. Yüzünü silmeme...
Teşekkür ederim. Hiç önemli değil.
İçeri gel. Ne oldu?
Seninle konuşmak istiyorum Kiara.
Al. Benimle mi konuştun? Etrafa bakıp duruyorsun da... Gözlerime bak ve öyle konuş. Hadi içeri gel. Hey! Onunla ne yapıyorsun? Hemen bana ver. Bu hiç doğru değil.
Teşekkür ederim.
Siyah.
Bu arabanın anahtarı. Nereden buldun?
Her şey senin için canım. <laughs> Hey, ne oldu?
Bunu seviyorum.
Hadi çabuk ona git.
Nereye gidiyorsun?
Vansh abi ben söyleyeyim. Siyah. Vansh abi aslında Siyah arkadaşlarıyla buluşacak.
İşani sana sus dedim.
Neden sussun? İstediğim yere giderim. İstediğim kişiyle de buluşurum. Sana söylemek zorunda değilim.
Senden izin almak zorunda da değilim. Ben artık büyüdüm abi.
Ben soruyu Siya'ya sordum İşani. Cevap ver.
Vansh abi, hiç kimseyi böyle korkutmaya hakkın yok.
İşani, sana sus dedim. Cevap ver.
Sana söylemeyeceğim. Canım ne isterse onu yapacağım. Her zaman senin istediğin olmayacak abi. İstediğin kişiyi dövüyorsun, öldürüyorsun. Yengemi de sen öldürdün. Beni de mi öldüreceksin yani?
Bilmediğin konular hakkında konuşmasan çok daha iyi olur. VR malikanesinde istediğini yapacak kadar büyümedin. Sen gitmeyeceksin, anladın mı beni?
Vansh abi elimi bırak. Vansh abi bırak elimi. Senden nefret ediyorum. Sana elimi bırak dedim.
Ama abi...
Sen burada kal.
Vansh abi bırak gideyim. Vansh abi bırak beni. Vansh abi. Vansh abi kapıyı aç. Ne yaparsan yap, istediğimi yapacağım. Ben istediğim yere gideceğim. Sen beni istediğimi yapmaktan alıkoyamayacaksın.
Bu kapıyı kimse açmayacak. Anladın mı?
Patron.
Onu çöz ve eve git Angri.
Peki sen ne yapacaksın?
Onu hemen çöz ve eve git dedim sana Angri.
Su istiyorum. Su. Su istiyorum.
Çok susadın öyle değil mi? O zaman bunu içebilirsin.
Zehir olamaz. Çünkü benim Vanş'ım Ridima'sını asla incitemez, onu asla öldüremez.
Evet ama sen benim Riddhima'm değilsin.
Ben Ridima'yım Vanş.
Al o zaman. Bunu kanıtla.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.